gelmeyin, gelmeyin, gelmeyin. Oturanı yalayıp daha yalıyorum her gün. Kalmıyorlar da yanıma gelmeyin yanıma gelmeyin. Gelmeyin. Gelme. Kimse gelmesin. Altı senedir kapatıyorum. Altı senedir. Altı senedir yırtık spor ayakkabısını yalıyorum. Altı senedir PKK İki yiğidi verdim, diğerlerim yanıyor. Ah! Utanmadan yanıma gelmeyin. O devlet bahçeliğe verdiğim oyu getirin. Keseri kolumu kırın. Kırın. İstimai içtim o düzgünlüğü. Ben altı senedir kendime bekliyorum. Altı senedir. Altı senedir. Geç oğlanı! Arkamda öldürürüm yine ben. Beni hapis atsınlar. Ah! Ben şunu, şunu ben şunu şunu nasıl büyütsün biliyor musun? Tencereye bakardı. Yemek yetmez sana ben aç değilim derdi. Bir yumurtayı gözden aldım giderdim. Ben devlet bahçeliğinin sayfaya ana. vermedim ben bu kurşun'u. Sen dağlarda bize özel alın resmini çizeceğim bir kurşun gidin elim oğlum kurşun. Otuz tane kurşunlar sekiz tane kurşun çıktı bu çocukta. Gelik neşiz oldu benim oğlum.